10 ili kapsayan bu afetin sonunda oralara yüreklerimizi, armamızı, sevdamızı gönderdik. Bu da Samsunlu'nun, Samsunsporlu'nun vefasını en iyi göstergesiydi diye düşünüyorum.
Pazartesi günü işe geldiğimde buraya yardımlar gelmeye başlamıştı. Çok güzeliz millet olarak, Samsun olarak da çok güzeliz. İnsanlar ellerinde olanları getirmeye çalışıyorlardı. Bir anne çocuğunun bezinin yarısını bölüp poşete koyup göndermişti buraya.
Biz Samsun halkı ve Samsunspor olarak çok duyarlıydık. Depremin olduğu günden bu tarihe kadar elimizden herkes gücünün yettiği kadar koştu. Bundan sonra da yapacağına inanıyorum.
Samsun halkı da tüm özverisiyle çabaladı ve çalıştı. Deprem bölgelerine birçok yardımlar ulaştırdı. Ve bu yardımlar da artarak devam edecektir. Çünkü daha sonrasında da onların hepimize ihtiyaçları var.
Yardımlar konusunda çok mutluyum ki birlik beraberlik olmayı başarabildik, başarabiliyoruz diye düşünüyorum.
Dört bir yandan yardım kampanyaları, yardım kolileri düzenlemeye başladık.
Tırlarımız çıktı. Gerekli yerlere ulaştığını bildiğimiz tırlar.
Kulübümüz, çalışanları, teknik ekibimiz ve diğer yöneticilerimizle beraber bu konuda tabii ki gerekli yardımları yaptık. Hemen bölgeye gönderdik ve halen devam ediyor yine desteklerimiz.
Artık yaşadığımız şehre bile birçok depremzede arkadaşlarımız, vatandaşlarımız, insanlar geldi ve burada konaklamak için yeni evler açılıyor. En azından artık birebir olarak onlara yardım etmeye başladığımız için daha da mutluyuz diyebilirim.
Tabii ki de el birliğiyle o insanların acısına ortak olmak gerekiyor. Elimizden gelen desteği herkesin yapmasını tabii ki de insan istiyor. Hani bugün onlar, yarın biz.
İnsanlar evlerindeki imkanları dahilinde malzemelerinden, çocuğunun bezinden, ıslak mendilinden bölüştüler.
Bugün, yarın, bir ay sonra, bir yıl sonra değil, aslında ülke olarak tamamen hep bir arada olmamız gerekiyor. Deprem bölgelerinden gelen, şehrimize yerleşen vatandaşlarımız var. Onlara sahip çıkmalıyız. Onlara gerekli özeni ve değeri, sevgiyi hissettirmeliyiz. Orada yaşadığı acıyı unutturabilecek davranışlar göstermeliyiz. Tabii ki de unutmayacaklar ama elimizden geldiğince bunu en aza indirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tüm hayatımız, yaşamımız değişti. Bedenlerimiz farklı yerde olsa da aklımız, kalbimiz felakete uğrayan şehirlerimizde.
Bu çok uzun bir süreç. O yüzden her zaman onların yanında olacağız. Elimizden gelenin en fazlasını yapmaya çalışacağız. Çünkü aynı şeyler bizim de başımıza gelebilirdi. Eminim ki onlar da bizim için aynılarını, belki de daha fazlasını yapacaklardı.
Sürekli yani kendi ekmeğimizi, suyumuzu, sütümüzü nasıl alıyorsak onları da o şekilde düşünmemiz gerekiyor.
Yerine ulaşan her yardım çok güzel. Elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Zorundayız da. Enkazlar kalkıp onlara bir ev, yuva, bir aş olmak hepimizin bence görevi. Bunu da inşallah layığıyla yerine getiririz.
Haydi siz de gelin, yaralarımızı hep birlikte saralım.
Onların bize ihtiyacı var.
Yardım etmek bir yana maddi yönden manevi yönden de çok destek lazım. Çünkü onlar bayağı yıkım gördüler. Bayağı üzüldüler. Psikolojik olarak çok yıkıldılar. Ne bileyim, inşallah toparlanır, inşallah düzelir. Yarın bir gün belki de bize de aynısı olacak. Ne diyeyim, inşallah Allah yardımcıları olsun.
Bundan sonraki kısımda daha çok manevi yardımlarda bulunabilmek adına daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani yalnız değiller, hep beraber bunu yaşadık, hep beraber aşacağımızı düşünüyorum.
Yaralarımızı hep birlikte saracağız. Bugünleri de hep birlikte atlatacağımıza inanıyorum.
Bildiğimiz, bilmediğimiz herkese ulaşmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Umarım bu süreci birlikte atlatırız.
Onların bize ihtiyacı var. Desteğimiz sürmeli, geçici olmamalı.
Sadece bu dönemde değil, düzenli olarak deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza yardım etmeliyiz.
Ya herkesin duyarlı olmasını isterim hani bu konuda. Bugün orada, yarın hepimizin başına gelebilir.
Samsunspor taraftarlarımıza, tüm camiamıza bu konuda desteklerini devam ettirmesini istiyorum. Onların bize ihtiyacı var.
Uzun boyutlu bir şey ve sürekli devam etmesi gerekiyor.
Onların yanında olmamız gerekiyor bu dönemde. Eve 3 alacağımıza 2 alacağız. En azından bir tanesi için bir tanesini onlara vereceğiz.
Devamlılığı tabii ki sürdürmemiz gerekiyor. Gerçekten hani ihtiyaçları var mı? Var. Bu yaraların sarılması çok uzun süre alacak gerçekten. Çünkü depremde bizim bir yaramız. Orada yara devam ettikçe buraları iyileşemez.
Bu acıları yaşadık ama bu acıları unutmayacağız. Bu acıların devamında bölgenin yeniden yapılanmasında Samsunlular, Samsunsporlular olarak bölgeden asla elimizi, gözümüzü, hassasiyetimizi çekmeyeceğiz.
Pes etmeden, yılmadan, geçti demeden el birliğiyle inşallah bu acıyı unutacağız.
İsmini bilmediğimiz insanlar da olsa, görmediğimiz insanlar da olsa bütün duyguyu yaşıyoruz ve halen daha hüzünlüyüz ve herkesin başı sağ olsun.
Herkes aynı acıyı paylaştı. Ölenlere rahmet, ölenlerin yakınlarına sabırlar diliyorum. Allah böyle bir felaketi bir daha ülkemize yaşatmasın diyorum.
Yaraları birlikte saracağız. Bunun için elimizden gelenin fazlasını yapmaya hazırız.
Sizinleyiz.